Ne yapıyorsun abi? Bir de yapsana.
Manyak.
Çekimlere böyle hazırlanıyor bu arada Süleyman abi.
Önleri dağınık bıraktım.
<laughs> Herkese selamlar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Bugün neredeyiz?
Bugün Bornova'dayız, Küçük Park'tayız.
Minik Park'ta.
Evet, serinin ikinci bölümünde sizler için Bornova'ya geldik ve kahve deneyeceğiz. Tabii ki ucuz vs pahalı yine.
Aynen. Ucuz kahve nerede içilir? Pahalısı nerede içilir?
Aynen.
Konseptimiz bugün.
Bu seriyi beğeneceğinizi umuyoruz.
Yani.
Ve devamını getireceğiz gün geçtikçe. Değil mi? Nasıl gidiyor hayat?
İnşallah, inşallah. Güzel bir şekilde gidiyor. Senin?
Tişörtü nereden aldın abi? Kaliforniya'dan mı?
Ya bak şimdi söylemek istemiyorum ama Los Angeles'ta dayımın, amcamın çocuğunun var.
Heh. Evet.
O bana getirdi.
Kombinlerimiz uyumlu olmuş.
Bravo.
O zaman hemen vakit kaybetmeden denemeye geçelim. Arkadaşlar bu arada videoyu geçmeden önce sizler için çok büyük bir değişiklik yaptık kanalımızda. Süper teşekkürü aktifleştirdik. Tüm YouTuber'ların kullandığı bir olay bu. Süper teşekkür nedir abi?
Nedir?
Nedir abi sen söyle.
Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
Süper teşekkür abi bizim kanalımıza daha iyi olması için, içeriklerimizin daha kaliteli olması için bize maddi destek anlamında katkı sağlıyor.
Evet. Evet. Ne kadar çok genel izleyici olursa o kadar biz kazanıyoruz.
Aynen, aynen. Kazandıkça videolarımız daha güzelleşecek. Daha farklı videolar çekeceğiz.
Yani
Belki sizler için şehir dışı, hatta yurt dışına bile çıkacağız. Çok güzel içerikler yapacağız abi.
yapma ya. Yapacağız.
Bu süper teşekkür gerçekten bizim için hayırlı uğurlu olsun. Sizler de umarım şimdiden destek olursunuz.
İnşallah.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak ucuz kahve için nereye geldik?
Kruvasan kafeye geldik.
Ne kruvasan kahvesi abi.
<laughs> Ya Allah, artık kafeymiş ya.
Evet.
Pardon, Leons kafedeyiz arkadaşlar.
<laughs> Çok yoruldu arkadaş.
Bornova minik parktayız. Pardon, küçük parktayız.
<laughs> İyice saçmaladı. Bu video burada bitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Leos Cafe'ye geldik ucuz kahve için. Şimdi kahvelerimi söyledik. Bu iki kahvenin fiyatı 60 TL. Birisi White Chocolate Mocha Ice'ı, diğeri de Ice Latte.
Şaka değil, 30 60 lira işte iki tanesi.
Şaka gibi uygun yani, bayağı uygun.
Vallahi.
Normalde bir kahve içseniz 70-80 lira falan veriyorsunuz. Ama biz bu iki kahveye 60 lira verdik. Buranın kahveleri Güney Amerika'dan karışık bir şekilde harmanlayıp yapıyorlarmış. Ve neden bu kadar ucuz diye sorduğumda ise hani çok satmak için bu şekilde yapıyoruz dediler. Ben de merak ettim, o zaman direkt tadımlayalım abi.
Tadımlayalım mı?
Tadımlayalım.
Kesin mi?
Minik parktayız şu an.
Minik parktayız.
Ucuz ama güzel.
Bir dakika abi.
Gideri var yani. Minik park öğrenci kesimi çok olduğu için uygun fiyatlar.
Aynen. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öğrencilere hitaben yapılmış bir indirim diye düşünüyorum.
Evet. Yani.
Ki zaten şu an mekan çok kalabalık. Ve ben hani orta derecede beğendim Ice White Chocolate Mocha'yı.
Yani.
Süleyman abi sen ne diyorsun?
İçimi güzel, sertliği güzel. Afiyet olsun. İçine de bana da.
Yani ben beğendim ama yani çok da beklentimin üstünde değildi. Onu söyleyeyim.
Yani bir de o var evet.
Bir de şöyle bir durum var abi. Mesela kahveleri yaparken sütü Pınar sütle kullanıyorlar. Bu da güzel. Kaliteli sütle kullanıyorlar.
Yani evet.
Kahveleri de Güney Amerika'nın işte karışık bir şekilde espressolarından, işte kahve çekirdeklerinden harmanlayıp yapıyorlar. Bu gayet güzel.
Yani. Sen ne içiyorsun teyzemin oğlu?
Ice White Chocolate Mocha.
Bastık mı bu?
<laughs> Yani arkadaşlar normal bir şekilde yani şey de diyemeyeceğim artık abi.
Ya günümüz şartlarında uygun fiyata içebileceğin kahve bu kadar.
Yani orta segment bence ideal.
Yani ideal evet.
Öğrenciler için, uygun kahve içmek isteyenler için ideal bir mekan. Güzel yani, ambiyansı da güzel.
Evet.
O halde ne yapıyoruz? Bence direkt bu kahveleri bitirelim.
Bitirelim.
Pahalı kahvelere geçelim.
Geçelim.
Afiyet olsun.
Sana da.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi ben? Şimdi içtikçe kahvenin tadı gidiyor abi.
Değil mi?
Benimkinin öyle mesela.
Evet.
Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşelim.
İkinci partta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, komşu kahveye geldik.
Evet.
Nerede bu komşu kahve? Nerede kalıyor bu komşu kahve?
Hakikaten nerede kalıyor ya? Bir dakika bakayım.
<laughs> Süvari Caddesi'nde kalıyor arkadaşlar.
Minik parktayız, küçük parktayız.
Evet, iyi bir kahve deneyimlemek için buraya geldik. Zaten şefimiz bize net bir konuşmayla aydınlattı.
Evet.
Biz de restorancı olduğumuz için daha yani esnafın dilinden anlarız yani.
Yani.
Şimdi aynı şekilde
Allah cezamızı verdi. <laughs>
içeceğimiz kahvenin aynılarını söyleyeceğiz.
Aradaki farkı göreceğiz.
Aynen öyle. Burası bir tık daha pahalı. Zaten pahalı olan her şey güzeldir arkadaşlar bu ekonomide.
Hani bir tabir var ya, ucuz etin suyu yavan olur.
Aynen öyle.
Ucuz kahvenin de suyu yavan olur.
Aynen öyle.
Kahvesi pardon.
Aynen. O zaman şefim bir ice latte, bir ice white chocolate mocha alalım size zahmet. Biz şimdi siparişleri verdik. Beklerken de bir kısa özet geçelim önceki mekanla ilgili. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kullanılan beyaz çikolata beni hiç tatmin etmedi. Yani çok alt segmentte kalıyor.
Aynen.
Sadece sütü iyiydi ve kahvesi de Güney Amerika'dan dedi. Karışık yapıyoruz dedi. Kahveyi içtikçe kahve yaman oluyor. Yani tadını anlamıyorsunuz. Yani bence bana göre değil abi.
Yani.
Ben içmem. Ha, ucuzsa ben öğrenciyim. 30-40 liralık kahve, 20 liralık kahve içeyim derseniz gidin için, sorun değil.
Yani.
Hani içilmeyecek gibi değil ama içersiniz.
Ama bir yerden sonra bayıyor.
Biz kaliteyi arıyoruz arkadaşlar. Tamam ucuzu arıyoruz ama mesela geçen hafta Döner de ucuzdu ama güzeldi mesela.
Evet.
Kötü değildi yani.
Evet.
Ama maalesef kahve için onu diyemeyeceğim. Dürüst olalım arkadaşlar. Neyse o diyelim.
Tabii canım.
Mekan kötü değil. Mekan ambiyansı çok güzel. Kahve içebilirsiniz ama bizim için iyi değil.
Yani .com.
.com. Komşu kahve zaten marka bir yer. Kahveleri de güzel olduğunu düşünüyorum. Daha önce içmiştim ama tabii soğuk kahve içmedik.
İnşallah.
Onu deneyimleyeceğiz.
Evet.
Kahveler gelsin. Birazdan devam edeceğiz. Pahalı kahvelerimiz geldi.
Geldi.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi abi? Farkı burada ya.
Tabii.
Tebikine bak, bir de buna bak.
Aynen. Burada mesela bak beyaz çikolatayı karıştırmışlar. Bunun beyaz çikolatası ganaş. Eritilmiş ganaş çikolatadan.
Evet.
Çok kaliteli bir çikolata biliyorsun.
Evet.
Ben hemen şiddetle tadına bakayım. Olay bu abi. Abi gerçekten de başarılı. Kahveyle beyaz çikolatanın mükemmel uyumu diyebilirim buna.
Nice. Veli Ahmet Osman nice.
<laughs>
Harbiden 10 numara. Bak delikanlı gibi işte bak abi, olay budur.
Değil mi?
Fena.
Hayırdır sen benim kelimemi kapmışsın. Nice, nice falan. Ha?
Nereden nice? Veli nice mi?
Yok, nice. Abi eline sağlık.
İşte kale budur, kahve budur.
Gerçekten.
Harbiden 10 numara.
Keyifle içebileceğiniz bir kahve. Ben gerçekten beğendim. Abi beğendim yani. Genelde biz çok beğendiğimizde nice diyoruz abi. Nice olmuş yani kahve gerçekten.
Bak.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim kaliteli dediğimiz mekandan da kaliteli bir kahve. Mesela biz çalıştığımız yerde kahve içiyoruz ya.
Evet. Yani
Sonuçta kaliteli marka bir yer. Orada da aynı şekilde bu kahvelerden içiyorum ama buranın kahvesi gerçekten özel ve kullanılan çikolata da beyaz çikolata ganaş eritilmiş kahveyle mükemmel bir uyum sağlamış. İçerken böyle damağınızda beyaz çikolatanın tadını ve kahvenin serinletici ferahlığını alabiliyorsunuz yani.
aynen alıyorsunuz.
Net.
Net.
Net abi. Çok güzel özetledim umarım.
Karıncalı değil. Karıncalı değil değil mi? Net görüntü.
<laughs> Net.
Bravo.
<laughs>
Abi nasıl fark var arada ya.
Oh be.
Değil mi?
Bitireceğim ben bunu.
Yavaş iç, yavaş. O ne? Bravo.
Çok serinledim. Çok güzeldi. Gerçekten komşu kahveye gelirseniz
İyi komşuluk görürsünüz.
iyi komşuluk görürsünüz.
Bravo.
Bravo. <laughs> Başarılı.
Evet. <laughs>
Bravo. Gerçekten kahveyi çok beğendim ya. Vallahi kahveyi çok beğendim.
Harbiden çok güzel ya. O ne?
Güzel. Şefimizin dediği gibi biz özel yapıyoruz dedi. Biz iyi yapıyoruz dedi. Gerçekten de öyle yani.
Şefimizin evet.
Arkadaşlar şimdi bu iki kahve Ice Latte ile White Chocolate Mocha'nın fiyatı 170 TL.
Evet.
Bir önceki de 60 TL'ydi.
60 TL.
60 TL, 60 TL vs 170 TL oldu.
Bu ne ya?
Yani arada bir yarı fiyatı fark var ama değer arkadaşlar. Kaliteli bir kahve için ucuza kaçmayın. Kaçacaksanız da iyi bir araştırma yapıp bizim videoları izlerseniz zaten biz size dürüstçe güzel bir şekilde bilgi veriyoruz.
Kısacası hiç uzatma. Kaliteli kahve içeceksen Küçük Park'ta Komşu Kafe.
Aynen öyle.
.com bitti.
Çok kahveci var ama kafanızı karıştırmayın. Direkt komşu kahveye gelin, kahvenizi için, keyfinize bakın.
Yani.
O zaman bir videoda
Daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
sen de yaşlandın be abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Konumuz ne şimdi? Kahve çekiyoruz burada. Yaşlı mı çekiyoruz?
<laughs>
Terbiyesiz.
He?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Ha yine <laughs> söyle abi.
Ya bunu yapma bana bak ya. Ya.
Hiç mi esprisel bir şey gelmiyor ya?
Ya.